Apple'ın yeni tasarım dili yerden yere vuruluyor şu an ve şeffaf, akışkan cam animasyonlarının yer alacağı, telefonun duruş açısına bile duyarlı olacak ikonlara ve ışımalara sahip bu yeni tasarım dili iOS yirmi altı ve macOS yirmi altı ile birlikte iPhone ve Mac'lere geliyor. Uzaktan bakınca eski bir dostu anımsatan bu tasarım diliyle Apple her şeyin son derece sade, basit ve sadece gerekli noktalarda animasyon içeren çizgisinden uzaklaşıp arayüzleri karmaşık hale getirmekle eleştiriliyor. Biz de denedik ve gördük. Mesela iPhone hızlı ayarlar menüsü önceki sürüme göre çok daha karmaşık oldu. Bu tasarım dilini bir şişe suyun ardına iPhone yerleştirerek tiye alanlar da oldu bu arada. Elbette şu an için sadece geliştirici hesapların erişebildiği bu sürüm Eylül iki bin yirmi beşte herkese sunulana dek Apple bu karmaşayı giderebilir. Ancak gerçek şu ki Windows Vista ile hayatımıza girip yedi ve sekizin ana unsuru olan Aura tasarımıyla yıllar önce bu trend yok olmuş, yerine anlaşılması güç olanı basitleştiren ikonlar ve animasyonlar almıştı hayatımızda. Şimdi Apple'ın mesajlar uygulamasında bile okuma güçlüğüyle başa çıkacağımız modern versiyonuyla karşı karşıyayız. Liquid Glass adı verilen bu tasarım dili hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı gerçekten çok merak ediyoruz.